Merhaba arkadaşlar, 19 Nisan iddaa tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Önceki iddaa tahminleri bülteni programı videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Kazanma oranı oldukça yüksek olan Elmas VIP grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün banko kombine kuponunu görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarında kimse kimseye güvenmeden deneyip başarımı kendiniz göresiniz. Günü güne YouTube'a attığım, silmediğim ve asla kaldırmadığım önceki YouTube videolarımda izleyip başarımın aylık bazda %80'den aşağı olmadığını kendiniz görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Kazanacağınız çok şey var, kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. İddiada başarılı olduğumuzu göreceksin. Tabii ki kimseyi buradan baskı yapıp zorlayamam. Kararı sizler vereceksiniz. Ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonunu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplarımıza gelebilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram uygulamasını telefonuna indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktığım ücretsiz canlı Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden veya Instagram adresinden mesaj yoluyla bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Türkiye 1. Lig'de saat 13.30'da Ümraniye Spor'la Keçiörengücü karşı karşıya geliyor. Ümraniye Spor ligde ikinci sırada yer alıyor. 30 karşılaşmada 17 galibiyet, 6 beraberlik, 7 mağlubiyet aldı. 50 gol attı, 30 gol yedi, 57 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 2 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Ankaragücü'yle oynadı ve 2-2'lik skorla Ankaragücü'yle berabere kaldı. Goller açısından son 5 karşılaşmasının 3 tanesini 2.5 alt, 2 tanesini 2.5 üstte tamamladı Ümraniye Spor. Keçiörengücü ise 30 karşılaşmada 10 galibiyet, 8 beraberlik, 12 mağlubiyet aldı. 36 gol attı, 40 gol yedi, 38 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 1 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Denizlispor'a 1-0'lık skorla mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşmasının 4 tanesini 2.5 alt, bir tanesini 2.5 üstte tamamladı. Türkiye 1. Lig'de saat 13.30'da oynanacak olan Ümraniye Spor Keçiörengücü karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu ev 0-5 üst. Saat 20'de İspanya La Liga'da Mallorca ile Alaves karşı karşıya geliyor. Alaves'in form durumuna baktığımızda ligde sonuncu sırada 31 karşılaşma 5 galibiyet, 7 beraberlik, 19 mağlubiyet, 24 gol attı, 53 gol yedi, 22 puan topladı. Son 5 karşılaşmada 1 beraberlik, 4 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Osasuna'ya 1-0'lık skorla mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşmasının 3 tanesini 2.5 alt, 2 tanesini 2.5 üstte tamamladı. Mallorca ise 31 karşılaşmada 7 galibiyet, 8 beraberlik, 16 mağlubiyet aldı. 27 gol attı, 50 gol yedi, 29 puan topladı. Form durumuna baktığımızda son 5 karşılaşmasında 1 galibiyet, 4 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Atletico Madrid'i 1-0'lık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından son 5 karşılaşmasının 3 tanesini 2.5 alt, 2 tanesini 2.5 üstte tamamladı.
İspanya La Liga'da saat 22'de 20'de oynanacak olan Mallorca Alaves karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 3.5 alt. İngiltere Premier Lig'de saat 22'de Liverpool'la Manchester United karşı karşıya geliyor. Liverpool Premier Lig'de ikinci sırada yer alıyor. 31 karşılaşma, 22 galibiyet, 7 beraberlik, 2 mağlubiyet. 79 gol attı, 22 gol yedi, 73 puan topladı. Son 5 karşılaşmada 4 galibiyet, 1 beraberlik aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Manchester City ile 2-2'lik skorla berabere kaldı. Goller açısından Liverpool son 5 karşılaşmanın 4 tanesini 2.5 alt, bir tanesini 2.5 üstte tamamladı. Manchester United ise 31 karşılaşmada 14 galibiyet, 9 beraberlik, 8 mağlubiyet aldı. 49 gol attı, 42 gol yedi, 51 puan topladı. Son 5 karşılaşmada 1 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Everton'la oynadı ve Everton'a deplasmanda 1-0'lık skorla mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşmasının 3 tanesini 2.5 alt, 2 tanesini 2.5 üstte tamamladı. İngiltere Premier Lig'de saat 22'de oynanacak olan Liverpool-Manchester United karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Kupa İtalya'da saat 22'de Inter'le Milan karşı karşıya geliyor. Inter'in form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmada Verona'yı 2-0 yendi. Fiorentina ile 1-1 berabere kaldı. Deplasman karşılaşmalarına baktığımızda deplasmanda Juventus'u ve Liverpool'u aynı skorla 1-0 yendi ve Torino ile deplasmanda 1-1 berabere kaldı Inter Milan. Milan'a baktığımızda kendi evinde Bologna ile golsüz 0-0 berabere kaldı. 1-0 Empoli'yi yendi. Inter Milan'la 0-0 kendi evinde berabere kaldı. Deplasmanda ise Torino ile 0-0 berabere kalıp Napoli'yi deplasmanda 1-0 skorla yenmeyi başardı. Kupa İtalya'da saat 22'de oynanacak olan Inter Milan karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 3.5 alt. Maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. İspanya La Liga'da saat 22'de Betis'le Elche karşı karşıya geliyor. Her iki takımın ligdeki puan cetveline baktığımızda Betis ligde 5. sırada yer alıyor. 31 karşılaşma, 17 galibiyet, 5 beraberlik, 9 mağlubiyet, 56 gol attı, 37 gol yedi, 56 puan topladı. Form durumuna baktığımızda son 5 karşılaşmada 3 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşması deplasmanda Cadiz'le oynadı ve Cadiz'i deplasmanda 2-1'lik skorla yenmeyi başardı. Goller açısından son 5 karşılaşmanın 3 tanesini 2.5 üst, 2 tanesini 2.5 altta tamamladı Betis. Elche ise 31 karşılaşmada 8 galibiyet, 8 beraberlik, 15 mağlubiyet aldı. 32 gol attı, 44 gol yedi, 32 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 1 galibiyet, 4 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Real Sociedad'la oynadı ve Real Sociedad'a kendi evinde 2-1'lik skorla mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşmanın 3 tanesini 2.5 üst, 2 tanesini 2.5 altla tamamladı. İspanya La Liga'da saat 22'de oynanacak olan Betis Elche karşılaşması ile ilgili tahminim ikinci yarı handikap 1-0. Maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Ücretsiz, herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Günün video tahminlerini, katıl kampanyalarını, ekstra video tahminlerimi, bonus kampanyalarını Telegram grubumda paylaşıyorum. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefona indiriyorsunuz. Yorumlara ve açıklama kısmına bıraktığım Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Arkadaşlar toplamda 5 tane popüler maç tahminleri verip ideal tahminlerimi sizlere önerdim. Risk tutkunu, idealci olmayıp yüksek oran isteyenler çifte şansları tek tarafa, üst alt golleri ve kornerleri artı eksi bir esneterek deneyebilirler. Ya da canlıda dakika bekleyip değerlendirebilirler. Veyahut ikili üçlü cımbızlayıp kendi kuponlarını kendileri kendi şanslarına göre oluşturabilirler. Kendimin oluşturup oynadığı tutma olasılığı %90 üzeri olan hava şartları, kadro, diziliş, geçmiş maç özet görüntüleri, hakem istatistikleri, iddaa analiz ve iddaa istatistik verilerini dikkate alıp emek vererek, zaman harcayarak oluşturduğum günün ideal kasa katlama, banko kombine kuponunu VIP Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analizi yapılmış ayrıcalıklara erişmek istiyorsanız Elmas Katıl grubuna hepinizi davet ediyorum. Hepinizi bekliyorum. Kanalımıza destek olmak amacıyla destek paketlerimizi katıldan satın alabilirsiniz. Emeğe saygınız varsa abone olup bildirim zilini tıklamayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Sosyal medya hesaplarımızı yorumlara bıraktım. Takip edip destek olalım. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.